Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Karaman'dan sesleniyor bugün. Şu anda yanımızda Erkan Bey var. Kendileri bu bölgede doğal ürünler alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de firmalarına konuk olduk. Burada yapılan hizmeti, faaliyeti, ürünleri kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz, öğreneceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Siz de hoş geldiniz Karaman'ımıza.
Merhaba, sağ olun. Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. İş güç, yoğun tempo. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler de öyle, iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncesinde biraz sizleri tanımakla başlayalım Erkan Bey. Ee, ne kadar zamandır bu sektördeyiz? Bu serüven nasıl başladı?
Aslında sektörde oldukça yeniyiz. Yani çok yeni, yakın zamanda sektöre başladık.
Hı hı.
Ee, bu kendi kendine oluşan, gelişen bir süreçti. Karaman'da böyle bir şeyin ihtiyaç duyulduğuna hissettik.
Hı hı.
Ve bunun üzerine kendi kendine dükkan gelişti. İşte organik ürünlerdir, şarküteridir, baharattır.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz ürün gruplarında hizmet vermeye başladık.
Evet.
Umarım güzel olur, umarım hayırlı bir hizmet vermiş oluruz Karaman halkımıza.
Evet.
Bu şekilde başlamış olduk.
Evet, aslında oldukça yeniyiz bu bölgede. Bu bölgedeki bir eksiklikti bu alan. Şimdi buradaki ürün ürün gruplarını dinlemeye başlayabiliriz sizlerden. E, işletmemizde bulunan ürün ürün grupları neler?
Şöyle e, organik olarak ürünlerimiz var. Organik ürünlerden bal grubumuz var. Tamamen üniversitede analiz yaptırılmıştır. Sonrasında diğer kozalak şurubudur.
Hı hı.
Kozalak iksiridir.
Hı hı.
E, nar ekşisidir.
Hı hı.
Bu tarz doğal organik ürünler var. Pekmez gruplarıdır.
Evet.
Tamamen haricinde şarküteri grubumuz var. İşte bunların içerisinde organik olanlar var. Yine tamamen fabrikasyon üretimler var.
Hı hı.
Yani bir kişinin ihtiyacı olan her şey, kahvaltıya dair her şey ve ürün gruplarıyla birlikte dükkanımızda bulunmaktadır.
Evet. Yani aslında şöyle iksirler dediniz, şuruplar dediniz, pekmez grupları, bal grupları dediniz. Ee, bunlar mevcutken aynı zamanda e, işte e, süt ve süt ürünleri alanında da e, doğal ürünlere yer veriliyor. Bunlardan biri zaten e, zannedersem tereyağı şu an.
Evet, doğrudur.
E, bunun yanı sıra diğer kalan ürünlerde aslında hani hepimizin kahvaltılarında kullandığı marketlerden satın alabildikleri E, normal şarküteri grupları ve süt ve süt ürünleri grupları diyebiliriz. Şimdi incelediğimde zaten ben birbirinden farklı yöresel ürünler görüyorum. Bunların işte birkaçı, birkaç tanesi organik ve doğalken diğerleri e, tabii ki de normal e, markette satılan ürünler dedik. E, oldukça fazla bir ürün çeşidi var. Yani ürün skalasını biraz geniş tutmuşsunuz sizler bu bölgede diyebiliriz.
Evet.
E, şu anda yeniyiz. E, eminim ki ilerleyen dönemlerde doğal ürünler alanında birkaç e, projeniz, planınız daha vardır. Buraya çok daha fazla ürün gelecektir diye tahmin ediyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki yani e, misal burada meşhur olan ceviz meşhur yine, pekmezi meşhur.
Hı hı.
Bu gruplar yine artacak. Haricinde işte kurutma ürünler de yelpazemize, ürün yelpazemize dahil edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Kurutma ürünler işte biberinden, patlıcanından, bütün sebze meyvelerin kurutma ürünleri dükkanımızda bulunacak.
Evet. Evet. Aslında gitgide büyüyerek devam edeceğiz diyebiliriz.
Tabii, tabii.
Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa işletmeye ait adını izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da incelesinler, ürünlere baksınlar.
Tabii ki GURME yetmiş.
Hı hı.
Yani Facebook, Instagram hesaplarımız GURME yetmiş diye ulaşabilirler.
Evet.
Her türlü ürünlerimizi buradan da inceleyebilirler.
Evet. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de sosyal medya hesapları üzerinden firmayı çok daha yakından ve detaylı inceleyebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Karaman'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.